Şimdi şunu demek istiyorum. Biz, bize iyi gösterileni değil. Bize Tayyip'i kim iyi gösterdi? Tayyip'i Türk milleti iyi göstermedi. Tayyip'i iyi gösterenler Avrupa kanadı, Amerika kanadı. Onlar iyi gösterdi bize. Bizim arkadaşlar ölçümüz yok mu? Bunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Peki dün akşam bir iftar sofrası verdiler. Ben hocayım. Benim asıl mesleğim hocalık. Hristiyan'ın, Musevi'nin olduğu bir sofra. Siz kimin iftarından, hangi peygamberin sünnetinden, hangi Allah'ın farzından bahsediyorsunuz? Böyle bir Allah yok. Böyle bir sünnet yok. Ben hocayım, hodri meydan, gelsinler. Bu kadar buna dense dense deccal fitnesi denir. Ne demek ya, Hristiyan gelecek, papaz gelecek, haham gelecek, bir yerde iftar edeceğiz.
Ve onlara ayrıyeten dua ettiriyorlar hocam.
Ya bu tabii şimdi o kime dua ediyor?
Ne diyor bilmiyorum işte.
Ruhul Kudüs, İsa, Meryem üçlüsüne. Şimdi sen buna inandığın zaman kafir olmuyor musun? Yani şunu demek istiyorum.
Milletin soru sorması lazım.
Bunların hiçbir şey doğru değil. Bir inançları var diye zannediyorduk. O da önümüze çıktı, bomboş. Şimdi bazı cemaatleri bak, ben bazı cemaatleri, bütün cemaatleri seviyorum. Bazı cemaatler bunların arkasından gidiyor. Ya sen Allah'a nasıl hesap vereceksin? Cemaat ne demektir? Peygamberin sünnetini en hassas uygulayan insan demektir. Biz avam olarak belki uygulayamayız. Yanlışımız olur, doğrudur. Ama cemaat mensupları hassas olarak bunu uygular. Ya bu adamlar peygamberi inkar ediyor. Bırak sen onun sünnetini. Peygamber yok ortada. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah yok. Sen bunun peşinden nasıl gidiyorsun? Ben Mahmud Hoca'nın grubuna haber gönderdim. Sizi dedim Allah belanızı verecek dedim. Niye dediler bana? Ya bunlar peygamberi inkar ediyorlar. Peygamberin ki Resulullah demiyor mu ki? Biz Ramazan'ın içinde oruç tutuyoruz. Sahur nedir biliyor musunuz? İhtiyacımızın temini değildir. Hristiyanlara, Yahudilere muhalefettir. Onlarda da oruç vardır ama sahur yoktur. Peygamberimiz sahabesine diyor onlara ihtilaf edin, sahura kalkın. Onun için sahura kalkmak sünnettir. Yani İslam'ın temelinde bu adamlara muhalefet vardır. Bunlar şimdi bunları dost olarak ilan etti. Ne diyor? Siz onları dost edinirseniz onlardan olursunuz. Ayet öyle demiyor mu? Evet, yani buralara girmeyecektik ama girdik. Şunu demek istiyorum. Hangi tarafını alırsanız bunlar elimizde kalıyor. Onun için elinizin tersiyle bunları atın.